Alican Nusret. Nusret ters tarafa doğru. İbrahim geriye doğru düşündü. İbrahim kendi topunu aldı. Ferhat kaleye doğru. Savunmadan sekti. Önder ve gol! Erdal. Erdal kaleye doğru mu? Yerden pası ters tarafa İbrahim. İbrahim. İbrahim vurdu Bertan. Önünde boş bir alan var Emre. Emre karşı karşıya. Emre vuramadı. Emre. İbrahim ortada arka direğe doğru. Erdal. Ali Bertan. Tek top Ramazan'a. Ramazan. Yerden. İbrahim. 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 Savunmadan sekti İbrahim. Cezalı doğru çıktı. Ferhat ve gol! Yerden Onur'a düşündü ama Alican girdi araya. Alican. Alican pası Ramazan'a, üçe bir Ramazan. Ramazan ve gol! Mustafa gidiyor. Mustafa vuruyor. Oğuzhan da kaldı. Oğuzhan karşı karşıya. Oğuzhan kale boş. Oğuzhan çevirdi. İsa kale boş. İsa vurdu. Bir etten duvar oluştu önünde. İşaret geldi. Onur geliyor. Onur yerden Erdal. Erdal Bertan. Dönen top yine Onur. Barış. Barış. Barış kurtardı Barış. Barış gidiyor. Barış karşı karşıya. Barış Bertan. Dönen top. Yine Bertan ama faul. Ergin Bertan'la karşı karşıyalar. Ergin. Ergin topu ve kaleci farklı noktaya yolluyor. S G S farklı noktada Barış var. Barış. Ferhat. Tek toplar. Onur karşı karşıya. Onur Bertan dönen top. Önder ve gol! beş sıfır. İsa. Onur, Onur kale son anda, evet son anda. Onur Kaymakçar, Onur çaprazdan Bertan. Bertan Coşkun. Emre pas verici arkadaşlarını Haydar'ı gördü. Haydar Şarapov. Haydar içeri doğru oldu. Sezgin ve gol! Red Star golü buluyor.